Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. A B D piyasaları Nvidia'nın OpenAI'la yüz milyar dolara varan yatırım yapma taahhüdüyle tetiklenen yapay zeka iyimserliği sayesinde yükselişini sürdürdü. Fed yetkililerinden ise farklı yönde açıklamalar takip ettik. Atlanta Fed Başkanı Bostic ve Louis Fed Başkanı Alberto hızlı faiz indirimlerine ilişkin çekincelerini dile getirirken Trump tarafından F O M C üyeliğine aday gösterilip komiteye dahil olan Miran ise iki yıl içerisinde keskin faiz indirimlerinin yapılması gerektiğini söyledi. Asya Pasifik piyasalarında ise bu sabah karışık seyir takip ediyoruz. A B D faiz oranları konusundaki karışık sinyaller ve Başkan Trump'ın çalışma vizelerine yönelik sıkı önlemleri temkinliliği arttırmış durumda. Birçok Federal Rezerv yetkilisinin Merkez Bankası'nın geçen haftaki faiz indiriminden sonra daha fazla faiz indirimine ihtiyaç duymayabileceğini işaret etmesinin ardından temkinli bir tutum sergileniyor. Çin borsaları yerel teknoloji hisselerinin son bir aydaki rallisinden geri çekilmesiyle bölgedeki kayıplara öncülük ederken Hong Kong hisseleri de bu durumdan özellikle etkilenmiş durumda. A B D vadelerinde ise bu sabah yataya yakın satıcılı seyir takip ediyoruz. Bugün Amerika'da Philadelphia Fed hizmet aktivitesi, cari denge, Eylül ayı P M I verileri ve Richmond Fed imalat endeksi verilerinin yanı sıra Fed Başkanı Powell'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. Eylül ayı öncü P M I verisinde imalat verisinin aylık bazda yüzde iki nokta sıfır sekiz düşüşle elli bir nokta dokuz, hizmetler verisinin ise aylık bazda yüzde bir nokta bir düşüşle elli üç nokta dokuz puan olarak gerçekleşmesi bekleniyor. Yurt içi tarafa bakacak olursak endeks dün güne Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın A B D Başkanı Trump ile Perşembe günü Beyaz Saray'da gerçekleştirecekleri görüşmeye dair iyimserlikle iki yüz otuz sekiz nokta yetmiş beş puanlık sert yükselişle güne başladı. Endeks alıcılı seyir izlediği günü yüzde bir nokta elli dörtlük artışla on bir bin dört yüz seksen altı puan seviyesinden tamamladı. Bankacılık endeksi yüzde bir nokta sekiz, sanayi endeksi ise yüzde bir artış gerçekleştirdi. Günlük işlem hacmi ise yüz altmış beş nokta iki milyar T L seviyesinde gerçekleşti. Küresel cephedeki olumlu havaya ek olarak içeride Amerika ile ticari işbirliğine yönelik pozitif açıklamaların etkisinde endeksin alıcılı seyrini sürdürebileceğini düşünüyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan, Amerika ile özel sektörün desteği ve yeni yatırım hamleleriyle yüz milyar dolar hedefine ulaşacaklarına yürekten inandıklarını belirtti. Ayrıca Amerika ile enerji, siber ve uzay alanlarını kapsayan sektörlerde işbirliği fırsatlarını değerlendirerek ilişkilerindeki ivmenin hızlanmasını beklediklerini ifade etti. Bugün yurt içinde veri akışı sakin seyredecek. Herkese iyi seanslar.